Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle supplement hakkında konuşacağız. Gerçekten supplement nedir? Supplement işe yarıyor mu? Yaramıyor mu? Supplement ne zaman kullanılır ve hangi zamanlarda kullanılması daha uygundur? Ve tekrarlıyorum, en önemlisi gerçekten supplement işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Bugün bunu sizlere ispatlayacağım inşallah. Öncelikle şu konuda anlaşalım. Ben bu konuyu sizlere anlatmadan önce benim kaynağım nedir? Bilgileri nereden depolayıp sizlere aktarıyorum. Şimdi burada benim kendi üniversite eğitimim var. Yani üniversitede bu dersleri bize veriyorlar. Lipidler, enzimler, karbonhidratlar, proteinler yapısına ve yapı taşına kadar nedir, ne işe yarar, mekanizması nedir, vücuda girdikten sonra nasıl kullanılır, vücut bunu nereye gönderir, ne yapar? Yani bunları hepsini biz gördük üniversitede. Hala da görmekteyiz. Onun dışında zaten benim supplementlerle bir geçmişim var. Akrabalarımın da öyle, insanların da öyle, arkadaşlarımın da öyle. En çok zaten arkadaşlarımdan ve kendimden etkisini gördüm. Yani ben şahsen şey demeyi sevmiyorum, işte öğrencim ya da ben onun ne bileyim koçuyum, ben onun şöylesiyim, hocasıyım. O çok yanlış bir tabir. O benim gözümde, ben ona bir şeyler öğretsem de daima arkadaş kalır. O yüzden arkadaş diyorum. Arkadaşlarımdan da bahsediyoruz işte kullandıkları zaman, ne yaptıkları zaman, nasıl beslendikleri zaman, hangi antrenman türü yaptıkları zaman nasıl bir etki alıyorlar supplementten. Onun ekstrasında da şöyle, ben zaten her videomda, sadece bu video değil, bütün videolarım, bütün kanalım dahil olmak üzere yapacağım videolarda birkaç makale arayıp onları okuyup sizlerle amatör bir ruhla, profesyonel bir dille anlatmaya çalışacağım. Ve makale deyip geçmeyin arkadaşlar. Makale, yani şu konuda anlaşmamız lazım. Makale dediğiniz şey bazen insanlar hayatını veriyor, bazen yıllarını veriyor. Yani ben mikrobiyoloji dersinde, mikrobiyoloji kürsüsünde bir arkadaşım vardı.
Ona yardım ettim birkaç gün. Yani fena halde yoruldum. Ben düşünemedim. O çocuk nasıl şey yaptı ya? Böyle belki bilmiyorum 1,5 dönem, 1,5 yıldır o laboratuvarlara gidiyor, bir şeyler yapıyor, sürekli uğraşıyor. Yani onlar zaten önceden araştırma yapmadan önce, makalelerini yazmadan önce ya da tez de diyebiliriz yani yüksek lisans, doktora veya profesörlük için. Onlar önceden bir zaten o konu hakkında böyle bir 5-6 makale okuyorlar. Sonra bir kaynak buluyorlar. Belki 20-30 kitap, onları bitiriyorlar. Daha sonra konuyu dile döküyorlar ve danışman profesörleri oluyor. O danışman profesörle birlikte bu konuya girip bu konuyu yazmaya başlıyorlar veya en azından anlatımını yazıyorlar. Daha sonra uygulamalı olarak işte artık hangi konuysa, karbonhidrat üzerinde mi ise, supplementler üzerinde mi ise neyse onu gidip laboratuvarda üzerinde deney yapıyorlar. Bu deney sonucunda aldıkları sonucu yazıyorlar oraya. Sonra YÖK'e gönderiyorlar. YÖK işte yanlış bir şey görürse tekrar gönderiyor, reddediyor, onaylamıyor. YÖK dediğimde yani eğer bilmeyen arkadaşlar için Yüksek Öğrenim Kurumu, üniversitelerden sorumlu olan kurum reddediyor bunu. Ondan sonra tekrar tekrar deniyorlar ta ki makale sade, düz ve anlaşılır bir hale gelene kadar ve doğru olana kadar. En son bunu YÖK onaylıyor, bunu yayınlıyor ve gazetelerde falan da bu makale resmi olarak yayınlanıyor. Yani makale deyip geçmeyelim arkadaşlar. Ben zaten insanlar ne kadar anlatsam da bazen inanmayabilir. O yüzden ben birkaç okuduğum makalelerin arasında birini seçip onu sizlere örnek vereceğim. Aşağıda da yorumlar kısmında makalenin linki olacaktır. Merak edenler için bu makaleyi açıp okuyabilir. Çünkü bazen sözler yeterli olmuyor. Bir kanıt lazım. Bu makalede benim kanıtım olsun. Supplementler konusuna geçecek olursak, supplementler önceden ameliyattan çıkan hastalara veriliyordu. Yani mesela bypass ameliyatı olmuş, tüp mide ameliyatı olmuş, bu kolon, bağırsak gibi bu ameliyatlardan sonra bu insanlar katı yemek yemiyor bir süre. O yüzden takviye edici gıda olarak supplement verilirdi. Hakeza benim babam da öyle tüp mide ameliyatı oldu. Uzun bir süre aylarca protein tozu kullanmak zorunda kaldı. Zaten bizim supplement dediğimiz şey nedir? O konuda anlaşalım yani. Takviye edici gıdadır. Öğünün yerine o asla ve asla öğünün yerini tutmaz. Sadece öğüne destek verir. Sizin besininizi tamamlamak için destek verir arkadaşlar.
Önceden işte ameliyattan çıkan hastalara veriliyordu. Daha sonra 1950 yıllarda Amerika'da soya fasulyesinden yapılıyor normalde o zamanlar protein tozu ve zaten supplement olarak eskiden sadece neredeyse protein tozu ve karbonhidrat vardı. Daha sonra işte 1950 yıllarda Amerika'da bodybuilding falan şey olmaya başladı. Biraz popüler olmaya başladı. Oradaki insanların çok büyük kas kütlesi var. Yani mesela atıyorum Jay Cutler, Big Ramy, Arnold ya da Mr. Olympia'lar gibi. Onlar yani oturup protein açığını 10 tane tavukla ne bileyim 5 kilo etle <laughs> dolduramaz yani mantık olarak mide sığmaz. O yüzden takviye edici gıda onu kullanıyorlardı. O zamanlarda dediğim gibi soya fasulyesinden yapılıyordu. Daha sonra fabrikalarda peynir altı suyunun değerini keşfettiler ve artık peynir altı suyundan yapılmaya başlıyordu protein tozu. Ki zaten her zaman arkadaşlar hayvansal gıdanın protein değeri bitkisel protein değeriyle aynı olsa da daha çok işe yarar. Yani soya fasulyesinin proteini yüksek ama bitkisel bu. Nasıl anlatayım? Yani şöyle kırmızı ette ve tavuktaki protein atıyorum. Baklayla nohuttaki protein miktarı aynı olsa bile, öyle düşünsek bile kırmızı etle tavuktaki değer daha gerçek, daha işe yarar. Onu söyleyeyim. Öyle de keşfedince peynir altı suyunu ondan yapmaya başladılar. 1980'li yıllara yaklaşınca böyle artık aromalar katılmaya başladı işte. Ve Amerika'da birkaç şirket buna girişti. Yani bu işi yapmaya başladı. 1990'lara yakın biraz dünyada yayıldı. Rusya, işte Kanada gibi. Meksika'da da ama çok az yayılmaya başladı. Daha sonra bunu birçok sporlarda kullanılmaya başladı. Aerobik ve anaerobik olmak üzere. 2000'li yıllarda yeni ürünler çıkmaya başladı. İşte karbonhidrat, kazein protein, whey protein bunları çıkartmaya başladılar. 2000 yılların böyle biraz daha ilerisinde 2005 yılları gibi l-carnitine çıkarmaya başladılar. Kreatin, işte BCAA falan. Türkiye'de zaten 2010'lar gibi popüler oldu. Herkes halk tarafından tanınan, sadece sporcular tarafından değil veya spor camiasından tarafından değil. Ondan sonra böyle patladı <laughs> gitti işte arkadaşlar. Ama ben şu konuya değinmek istiyorum. Yani önceden bakın nasıl kullanılıyordu. Ameliyattan çıkan bir yemeğini yemeyen insanlar veya çok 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 büyük kas kütlesine sahip olan insanlar tarafından kullanılıyordu. Supplement öyle spora yeni başlayan ya da şu zayıf, şu kilo versin diye Kullanılması gerekmiyor arkadaşlar. Biz ameliyattan mesela sağlıklı insanlar hakkında konuşuyoruz. Normal kilolu olsa da zayıf da olsa genel olarak biz öyle ameliyattan çıkıp yemek yiyemiyor değiliz veya işte Jay Cutler, Big Ramy, Mr. Olympia'lar gibi şey değiliz biz. O kas kütlesine sahip değiliz ki gidip o spora başladığımız zaman gideyim karbonhidrat alayım, gideyim amino asit alayım, gideyim şunu alayım. Olmuyor arkadaşlar. Yeni başlayanlar için ben direkt anında supplement önermem. Önce bir tabii istisnai, çok çok istisnai durumlar hariç. Önce bir sağlıklı beslenmeye başlasın. Bir 6 hafta, 8 hafta, 2 aylık bir süreç spor yapsın. Bir altyapısını çok hafif olsa da oturtursun. Ondan sonra ne gerekiyorsa veya gerekiyor mu ona göre başlayabilir. Tabii yarışmaya girecek olanlar hariç onlara özel bir video yapmak istiyorum. İnşallah ileride. Dediğim gibi yani supplement kullanımı bu şekilde olmalı, doğru şekilde. Tabii şimdi supplementler de gruplara ayrıldı. İşte hani besin açığını kapatanlar whey protein, kazein protein, karbonhidrat, amino asit gibi. İşte kilo vermeye yardımcı olanlar CLA, L-carnitine gibi, kilo almaya yardımcı olanlar işte yine karbonhidrat, kreatin, ZMA gibisinden birçok artık supplement türü ortaya çıktı ve insanlar bunu kullanmaya başladı. Şimdi şu konuda anlaşalım. Supplement doğru zamanda, doğru yerde, doğru miktarda ve doğru kişi önerisinden kullanıldığı zaman evet arkadaşlar gerçekten işe yarıyor. Bu sözlerimde sadece söz değil, kanıt olarak ben sizlere birkaç makale sunacağım aşağıda. O makalelerin nasıl yapıldığında da video başında söyledim, bizim itiraz etme gibi bir hakkımız yok. Makalelerin sonucunda da supplementin evet gerçekten işe yaradığını söylüyor. Ama bu işin çok büyük kısmı supplement değil, yani bir daire var, %70'i beslenme, %20'si antrenman, %5'i kardiyo, %5'i de supplementtir. Yani sen o %70'lik daireyi tamamlamadan %5'lik yeri %6'lık, %20'lik yapmaya çalışma. O %5 en fazla %5 katacaktır sana zaten. Önce o büyük <laughs> daireyi tamamlamaya çalış, sonra ona geliriz. Yani supplement böyle yukarıda bir yerde. Önce işte beslenme, antrenman, sağlıklı bir hayat, ondan sonra supplement'e geçer insanlar. Ya da geçmesi gerekiyor daha doğrusu.
Dediğim gibi doğru zamanda, doğru miktarda ve doğru şekilde kullanılırsa işe yarar. Ama doğru olmayan zamanda, düzgün olmayan miktarlarda, yanlış olan supplementleri yanlış zamanda kullanırsanız bırakın yarar vermeyi, zarar bile verebilir. Mesela kilo verirken kreatin monohidrat kullanması veya kilo almaya çalışırken l carnitine kullanması. Arkadaşım önce ne yaptığını bil, ondan sonra ya bu işe yarıyor mu yaramıyor mu onu söylemen lazım. Pardon, bilincinde olman lazım. O yüzden yani sizlere supplementin tarihçesini anlattım. Sonra nerede kullandığını anlattım. Sonra nerede kullanabiliriz, ne zaman kullanabiliriz gibisinden bunları sizlere aktarmaya çalıştım. Tabii şu çok önemli bir konu. Türkiye'de bazı ürünler, bak tekrar söylüyorum, bazı ürünler supplementi gerçek değerinde satmıyor. Mesela ben bir X şirketiyim ve şey satıyorum. Türkiye'de supplement satıyorum. Y supplement markasına, yurt dışındaki Y supplement markasına diyorum ki bana 2000 kutu 5 kiloluk protein tozu gönder ama Türkiye'nin Sağlık Bakanlığı şartlarına göre. Siz Türkiye'nin Sağlık Bakanlığı şartlarına göre baktığınız zaman değerler gerçekten çok çok düşük. Yani kırmızı et yeseniz, tavuk yeseniz, balık yeseniz belki daha iyi o protein tozundan. Çünkü orada bir sticker yapıştırılıyor arkasında. Söktüğünüz zaman onunla birlikte sökülüyor. Veya yazı görünmüyor orada maalesef. Yani gelen miktar aynı, kutu aynı, gelen miktar aynı, toz içeriği aynı. Ama o tozu içeriğin besin içindeki miktar aynı değil maalesef. Türkiye'de böyle. O yüzden her zaman işte diyorlar ya yurt dışındaki supplementler daha iyi. O biraz da inançla bağlı arkadaşlar. Ben hani oturup bu işi çok uzun zaman yapan IFBB Pro'larla da konuştum. Yani bana en çok söyledikleri şey şu: Türkiye'deki supplementlere gerçekten inanırsan yarıyor. Ama yarayıp da inandığın zaman daha çok yarayanlar da var. Tıpkı şey meselesi gibi, belki birçoğunuz bilir. Başı ağrıyan birine işte hap veriyorlar. Bu işte hani atıyorum baş ağrı kesici alıyor, bir şey olmuyor. Diğerinin de başı ağrıyor ama boş hap veriyorlar ama çok övüyorlar. Bu işte şöyledir, böyledir, böyledir. Alıyor böyle bir saat sonra aa geçti falan diyor. İşte inanmış <laughs> arkadaşlar, inanmış, buna inanmış. O yüzden böyle oluyor. Türkiye'nin bazı supplementleri böyledir maalesef. Marka ismi veremiyorum. Ama bunu zaten tecrübeyle edineceksiniz. Bunları düzelten markalar var mı? Var. Benim de en çok yapmak istediğim şey şu arkadaşlar. Şu an pandemi sürecinden dolayı üniversiteler kapalı.
Üniversiteler açıldığı zaman inşallah yüz yüze eğitime başladığımız zaman size her supplement türünden bir örnek alıp laboratuvara gidip o laboratuvarda gerçekten mesela örnek veriyorum o 50 gram protein tozunun içinde 50 gram protein, ne kadar protein var? Yani onu ölçmek istiyorum işte ya da amino asitin ya da kreatin monohidratın o miktarın, o toz miktarın içinde gerçekten gerçek oran nedir? Bunu özel profesyonel bir makine cihazlarla ölçüp bunu video çekip size göstermek istiyorum. Supplement serisi olacak. Her supplementi inşallah ele alıp bu supplement nerede, nasıl kullanılır, ne işe yarar gibisinden videolar çekeceğim. Bu videolardan sonra da pandemiden sonra inşallah üniversiteler açıldığı zaman bunların da çok daha profesyonel bir şekilde miktarlarını ölçüp size göstereceğim inşallah. Bu konuyu da ele alma sebebim şudur. Yani gerçekten şu son zamanlarda supplement çok çok fazla kullanılıyor. Ben de bunu ispatlamak istiyorum. Yani gerçekten supplement işe yarıyor mu, yaramıyor mu bilinçlendirmek istiyorum gençlere. Çünkü görüyorum yani üniversite, lise, ortaokul bile çok kullanan gençler var. Yani artık çoğu kişi spora başladı. Eskisi gibi değil. Bunları bilinçlendirmek istiyorum. Yani en azından doğru zamanda, doğru yerde, doğru ürünü kullansınlar. Ben bunu istiyorum gerçekten. Böyle bir duygu gelişti bende. Ben de bunu çekip sizlere atmak istedim. Tabii ki kanalım sadece supplementlerden ibaret değil. Birçok konu olacak. Sizin de istediğiniz konuları çekmem için yorumlara o konuları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir isteğim de olacak. Ben bir video çekmeden önce bunun işte kendimi, bilgilerimi harmanlıyorum. Sonra gidip makale bazen arkadaşlar bir kitaptan bile fazla oluyor. Makaleleri okuyorum, danışıyorum, atıyorum o konu işte doktorlara soruyorum. IFBB Pro dediğimiz çok profesyonel sporculara soruyorum. Yani uğraşıyorum da uğraşıyorum. Sonra konunun özetini çekiyorum. Sonra zaman ayırıp bunu çekiyorum ben. Bu emek karşılığında benim istediğim şey takip etmeniz, kanala abone olmanız, Instagram'dan takip etmeniz, beğeni butonuna basmanız ve istediğiniz konuları benim çekebilmem için yorum kısmına bunları yazmanız arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İnşallah ilerideki videolarda görüşmek üzere.
Put on my light here.